İçsel durumunuzu değiştirdiğinizde dış dünyanın sizi takip etmekten başka seçeneği kalmaz. Dr. Joe Dispenza'nın bu sözleri hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir gerçeği taşıyor ve şimdi bundan bahsedeceğiz. Bu videoyu izliyorsanız bu bir tesadüf değil. Sizi buraya yönlendiren daha büyük bir güç, sessiz bir çağrı var. Başlık sadece bir cümle değil, bir işaret. Bunu görüyorsanız bunun nedeni hayatınızın kökten değişmek üzere olmasıdır. Bir an düşünün. Kendinizi daha iyi hissetmek için bir şeylerin olmasını beklemeniz gerektiğine kaç kez inandınız? Kendinize kaç kez ancak bir hedefe ulaştıktan, kilo verdikten, bir ilişki kurduktan veya daha fazla paraya sahip olduktan sonra huzur bulacağınızı söylediniz? Çoğu insan her zaman ulaşamadıkları bir şeyin peşinde koşarak bu sonsuz bekleyiş içinde yaşar. Peki ya size gerçek gücün dışarıdan gelenlerde değil, şu anda içinizde geliştirmeyi seçtiğiniz şeylerde yattığını söylesem? Size vermek istediğim söz çok açık. Kuantum alanı denen bu görünmez güçle bağlantı kurmayı öğrenirseniz, gerçekliğiniz sihirli gibi görünse de aslında bilimsel bir şekilde dönüşebilir. Dış dünyanın rehinesi olmaktan çıkıp deneyiminizin bilinçli bir yaratıcısı olacağınız için hayatınız bir daha asla eskisi gibi olmayacak. İşte birçok kişi tam da bu noktada kayboluyor çünkü daha fazlasını yapmaları, daha çok koşmaları, daha çok çabalamaları gerektiğine inanıyorlar. Ama işin sırrı aşırı eylemde değil, var olmakta. Ve işte ilk provokasyon burada ortaya çıkıyor. Düşünceleriniz gerçekliğinizi yaratıyorsa neden sadece var olanı pekiştiren aynı kalıpları beslemeye devam ediyorsunuz? Acaba bu tekrar sizi değiştirmek istediğiniz şeye takılıp kalıyor olabilir mi? Bilim, her düşüncenin bir elektromanyetik sinyal ürettiğini ve bu sinyalin çevrenizdeki alanla etkileşime girdiğini gösteriyor. Peki şu anda ne yayıyorsunuz? Kıtlık, korku, kaygı mı titreşiyorsunuz? Yoksa minnettarlık, güven, bolluk mu yayıyorsunuz? İlginç olan şu ki vücudunuzun %99'undan fazlası boşluktan oluşuyor. Bu en derin seviyede enerji ve bilgi olduğunuz anlamına geliyor. Ve eğer içinizdeki her şey enerji ise o zaman bu enerjiyi bilinçli olarak yeniden düzenlemek mümkün. Pek çok kişinin gözden kaçırdığı anahtar nokta şu. Evren arzularınıza kelimelerle karşılık vermez. Özünüzde kim olduğunuza, gerçekten ne hissettiğinize karşılık verir. Şimdi size bir soru sorayım. Sadece ilettiklerinizi değiştirerek tüm hayatınızı değiştirebilmeniz mümkün olsaydı, bugün başlamaya cesaret eder miydiniz? Yarın değil, koşullar düzeldiğinde değil, şimdi bu karar, koşulların kurbanı olarak yaşamak ile kendi gerçekliğinizin yaratıcısı rolünü üstlenmek arasındaki dönüm noktasıdır. Ve işte bu dönüşüme aktif olarak katılmanız için bir davet. Bu içeriğin doğrudan ruhunuza hitap ettiğini düşünüyorsanız yorumlara güçlü bir ifade yazın. Evrene kendi kelimelerinizle almaya hazır olduğunuzu bildirin. Şöyle yazın: evrenin işaretlerini almaya açığım. Bu ifade bir yorumdan çok daha fazlasıdır. Kuantum alanına bundan sonra yeni hayatınıza başlamayı bilinçli olarak seçtiğinizi gösteren enerjik bir olumlamadır. Devam etmeden önce sizinle bir şey paylaşmam gerekiyor. Birçok kişi buradaki videoları izliyor ancak henüz abone değil ve bu da kanalı ayakta tutan enerjiyi azaltıyor. Abone olduğunuzda bu zinciri güçlendiriyor ve bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı oluyorsunuz. İsterseniz teşekkür ederim butonuna tıklayarak da destek olabilirsiniz. Kattığınız tüm enerji katlanarak geri dönecektir. Daha da derinlere inmek isterseniz kanala üye olun ve bu ekstra adımı atmayı seçenler için özel avantajlardan yararlanın. Kaç kez uyandığınızda, daha uyanmadan zihninizin dünkü aynı endişelerle dolduğunu fark ettiniz? Çalar saat çalıyor ve neredeyse otomatik olarak aynı hikayelere, aynı sorunlara ve aynı duygulara geri dönüyorsunuz. Sanki düşüncelerinizi ve duygularınızı kontrol eden görünmez bir otomatik pilot varmış gibi, bilinçli olarak seçmediğiniz bir döngüyü tekrarlıyor. Yorgun uyanmak, tadına bakmadan kahve içmek, zihniniz hızla çalışırken işe gitmek, her gün bir öncekinin karbon kopyası gibi geliyor. Belki kendinizi şu sahnede görüyorsunuz. Trafikte oturuyor, uzaklara bakıyor, çözmeniz gereken her şeyi düşünüyor ama içten içe hiçbir şeyin değişmediğini hissediyorsunuz. Zaman geçiyor, aylar yıllara dönüşüyor ve hayatınızın ne zaman değişeceğini merak ediyorsunuz. İşte tam bu noktada güçlü bir düşünce beliriyor. Ya bu kadar umutsuzca umduğunuz değişim dışarıdan değil de kendi içinizde yaratmaya karar verdiğiniz şeyden geliyorsa? Bilim her düşüncenin vücuda ve çevreye sinyaller gönderdiğini gösteriyor. Bu sinyaller hep aynı olsaydı sonuç farklı olamazdı. Bu yüzden birçok insan kısır bir döngünün içinde sıkışmış gibi hissediyor. İyi haber şu ki beyin ve beden yeniden programlanabilir. Bu yaşa, geçmişe veya koşullara bağlı değil. Önemli olan kalıpları kırmaya ve yeni bir düşünme, hissetme ve hareket etme biçimini öğrenmeye istekli olmaktır. Her gün kıtlık hissini pekiştiren birini hayal edin. Bu kişi her şeyde eksiklik görür. Zaman eksikliği, para eksikliği, sevgi eksikliği. Bu enerjiyi besleyerek etrafında daha fazla yokluğu doğrulayan bir alan yaratır. Şimdi tam tersini düşünün.
Dış koşullar mükemmel olmasa bile küçük şeyler için bilinçli olarak minnettarlık duymaya karar veren birini. Bu duygusal durum, bu kişinin hayata bakış açısını değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda enerjisini yeniden düzenleyerek yeni deneyimlere alan açar. Bu iki yol arasındaki fark, etraflarında olup bitenlerde değil, her bir kişinin kendi içinde titreşmeyi seçtiği şeylerdedir. Ve işte önemli bir nokta. Bu fikirleri sadece entelektüel olarak anlamak yeterli değil, pratik yapmanız, tutarlılık yaratmanız ve günlük hayatınızın bir parçası haline gelecek bir ritüel geliştirmeniz gerekiyor. Joe Dispenza'nın e-kitabı olan Curve Metodu, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika ile tam olarak bunu öneriyorum. Bu, bilgiyi günlük pratiğe dönüştüren basit ama son derece dönüştürücü bir rehber. Tekrarlayan döngüden çıkmanıza ve arzuladığınız hayatı yavaş yavaş inşa etmenize yardımcı olacak bir yol haritası. Bağlantı, bu videonun sabitlenmiş yorumunda mevcut ve gerçekten değişim zamanının geldiğini hisseden herkes için hazır. Vücudunuzun her gün aynı duyguları hissetmeye nasıl alıştığını hiç düşündünüz mü? Öfke, kaygı, üzüntü, hatta o boşluk hissi. İlginç olan şu ki bu duygular vücudunuzu besleyen kimyasallar yaratıyor ve zamanla vücudunuz sanki sessiz bir bağımlılıkmış gibi onlara bağımlı hale geliyor. İşte bu yüzden değişim çok zor görünüyor. Mesele sadece farklı düşünmeye karar vermek değil, sizi geçmişte takılıp kalmaya zorlayan içsel kimyayı kırmak. Peki ya vücut bir kalıba alışmışsa neden ona tamamen yeni bir kalıp öğretemiyoruz? Dışarıdan gelen bir şeyin neşeyi tetiklemesini beklemek yerine spor salonunda bir kas çalıştırır gibi o duyguyu hemen çalıştırmaya başlasanız nasıl olurdu hiç düşündünüz mü? Zihniniz görünürde bir sebebiniz olmadan bile minnettarlık sinyalleri göndermeye karar verseydi ne olurdu? Yoğun duygularla ilişkili zengin zihinsel imgeler yarattığınızda beyniniz gerçeklik ile gerçekliği birbirinden ayırt edemez. Sanki deneyimi zaten yaşıyormuşsunuz gibi tepki verir. İşte bu yüzden bir korku filmi izlerken kanepede güvende olduğunuzu bilmenize rağmen kalbiniz hızla çarpar ve elleriniz terler. Öyleyse henüz var olmayan ama şu anda hissedilebilen bir hayat yaratmak için aynı mekanizmayı kullanmaktan sizi alıkoyan ne? Nöroplastisite bilimi yeni düşüncelerin yeni sinirsel bağlantılar yarattığını kanıtlıyor. Fakat asıl soru şu: artık istemediğiniz hayatı inşa eden eski düşünceleri bırakmaya istekli misiniz?
Dünün aynı hissini tekrarlama dürtüsüne hayır demenin rahatsızlığıyla yüzleşmeye istekli misiniz? Eski bir kimliğe takılıp kaldığınız için kaç fırsatı kaçırdığınızı bir düşünün. Kaç tane huzurlu an yaşanabilirdi ki yerini henüz var olmayan sorunların amansızca peşinden koşmaya bıraktı. Kendinize birkaç dakikalığına durup gözlerinizi kapatıp bambaşka bir geleceğin enerjisini hissetme izni verseydiniz ne olurdu? En büyük mucizeler işte bu durumda gerçekleşir. Üzerinize büyülü bir şey indiği için değil, direnmeyi bırakıp enerjinizi evrenle uyumlu hale getirdiğiniz için. Sanki akıntıya karşı kürek çekmek yerine sizi nereye götüreceğini zaten bilen suyun gücüne kendinizi bırakmayı öğrenmişsiniz gibi. Şimdi bu sürece bilinçli bir şekilde katılmanızı istiyorum. Evrenin hazırladığı sonsuz olasılıkları almak için alan açabileceğinize gerçekten inanıyorsanız buraya yorum yapın. Evrenden almaya hazırım. Bu ifade bir jestten çok daha fazlası. Sizi hayatınızı tamamen değiştirebilecek akışa bağlayan enerjik bir bildiridir. Geri döndürülemez olduğu düşünülen bir teşhisle yıllarca boğuşan birini hayal edin. Doktorlar, testler ve tedaviler hiçbir şeyin değişemeyeceğini gösterse de bu kişi kendi içinde yeni bir gelecek imgesi yaratarak bu sessiz cümleye meydan okumaya karar verdi. Bu tür vakalar dünya çapındaki araştırma merkezlerinde ve meditasyon uygulamalarında nadir değildir. Kendileriyle derin bir bağlantı kurmaya günlük zaman ayıran kişilerin yalnızca sağlıklarını iyileştirmekle kalmayıp aynı zamanda bedenlerinin işleyiş biçimini geleneksel bilimin hala açıklamakta zorlandığı seviyelerde değiştirdikleri bildirilmektedir. Harvard Üniversitesi araştırmacıları tarafından yayınlanan bir çalışma, sadece 8 haftalık farkındalık odaklı meditasyon uygulamalarının beyin yapısını değiştirerek hafıza ve duygusal düzenlemeyle bağlantılı bir bölge olan hipokampüsün yoğunluğunu artırabildiğini ortaya koydu. Kaliforniya Üniversitesi'nden bir diğer etkileyici bulgu ise 90 gün boyunca meditasyon yapan hastaların stres hormonu olan kortizol seviyelerinde önemli bir düşüş ve bağışıklık tepkilerinde önemli bir iyileşme yaşadıklarını gösterdi. Kişisel hikayeler sayıların zaten kanıtladığı şeyi pekiştiriyor. Ömrü boyunca sosyal kaygıyla boğuşmuş, yabancılarla dolu bir odaya girerken bedeninin titrediğini hissedememiş birini düşünün. Korku kimliğinden sıyrılıp bir mevcudiyet haline ulaşmayı öğrenen bu kişi, yalnızca sosyal ortamlarda huzur bulmakla kalmayıp daha önce imkansız görünen derin ve samimi ilişkiler de kurabilmiştir. Ya da kendini işine adamış ve yetenekli olmasına rağmen hiçbir zaman takdir görmeyen bir profesyonel.
İç enerjilerini değiştirerek kıtlık duygusuyla hareket etmeyi bırakıp özgüven ve berraklık yaymaya başlamışlar. Kısa süre sonra kilitli görünen kapılar doğal olarak açılmaya başlamış. Bilim, beynin kendini yeniden şekillendirme yeteneğine nöroplastisite adını verir. Ancak teknik terimlerin ötesinde bunun pratik yaşam için anlamı basittir. Hiçbir şey gerçekten sabit değildir. Eski alışkanlıkları sürdüren bağlantılar çözülebilir ve yaşamayı seçtiğiniz geleceğe uygun yenileriyle değiştirilebilir. Her yüce düşünce bir iz bırakır, her bilinçli duygu yeni bir enerjik imza üretir ve bu değişimler görünmez, alemle sınırlı değildir. Sizi çeken şeyleri, karşılaştığınız insanları ve ortaya çıkan fırsatları şekillendirirler. Belki de en şaşırtıcı kısım, bunun sadece zihninizi değiştirmekle ilgili olmadığını, aynı zamanda vücudunuzu hücresel düzeyde değiştirmekle de ilgili olduğunu fark etmektir. Epigenetik alanındaki son araştırmalar, meditasyon uygulamalarının ve artan duygusal durumların gen ifadesini etkileyebileceğini, hastalıklarla bağlantılı olanların aktivasyonunu azaltıp uzun ömürlülüğü ve dengeyi destekleyenleri güçlendirebileceğini gösteriyor. Sanki kendinizi minnettarlık, neşe veya sevgiyle uyumlu hale getirmeyi her seçtiğinizde biyolojinizi kelimenin tam anlamıyla yeniden yazıyorsunuz. Bu kanıt sadece aklı ikna etmekle kalmıyor, aynı zamanda eski hikayeleri tekrarlamayı bırakıp yeni bir bilinç düzeyine yer açmaya karar verdiğinizde çok daha büyük bir şeyin gerçekleşeceğine dair sessiz bir kesinlik uyandırıyor. Evren, yüzeysel arzularınıza değil, her gün beslediğiniz gerçek enerjiye yanıt veriyor. Bilim ve maneviyatın buluştuğu nokta burası ve bu yeni varoluş halini deneyimlemeye karar verenler için dönüşümün mümkün ve ulaşılabilir olduğunu gösteriyor. Bu yolculukta kritik bir noktaya ulaştık. Şimdiye kadar keşfettiğimiz her şey bizi kaçınılmaz bir gerçeğe götürdü. Dış yaşamınız, içinizde tuttuğunuz enerjinin doğrudan bir yansımasından ibarettir. Hiçbir şans, sabit bir kader, sizin adınıza karar veren hiçbir dış güç yoktu. Aksine, deneyimlemek istediğiniz şeyle uyumlu bir şekilde titreşecek bilinçli kararınızı bekleyen sonsuz olasılıklar alanı vardır. Ve işte tam da bu anda birçok insan nihayet dışarıda başka bir şey olmasını beklemelerine gerek olmadığını anlar. Güç her zaman burada, içimizdeydi ve erişilmeye hazırdı. Uzak görünen şeyler artık yakın görünür. Bir zamanlar aşılmaz görünen engeller yalnızca her gün aynı düşünceler, duygular ve tutumlarla beslendikleri için var olduklarını fark ettiğinizde kaybolmaya başlar. Sürdürmeyi seçtiğiniz her yeni durumla evrene farklı bir sinyal gönderirsiniz.
Ve bu sinyal kaçınılmaz olarak deneyimler şeklinde geri döner. Bilinçli yaratım döngüsü böyle işler. Belki de en büyük aydınlanma, hayatınızı değiştirmek için dünyayı değiştirmeniz gerekmediğini anlamaktır. Kendinizi, enerjinizi ve titreşimsel imzanızı değiştirmeniz gerekir. Bu uyum gerçekleştiğinde kapılar açılır, doğru insanlar gelir ve mantığa meydan okuyan anlarda eş zamanlılıklar ortaya çıkar. İşte o anda hiç yalnız olmadığınızı, tüm hayatınız boyunca evrenin içinizden ilk adımı atmanızı beklediğini anlarsınız. Ve işte şimdi yapmanızı istediğim aktivasyon. Şimdiye kadar söylenen her şey kalbinizde yankılanıyorsa, bu yeni titreşimi enerjik bir dönüm noktası olarak herkese açık bir şekilde ilan edin. Yorumlara yazın. Artık geleceğimi yaratan enerji olmayı seçiyorum. Bu ilan sadece gelişigüzel bir cümle değil, aynı zamanda titreşimsel bir taahhüt, evrene yeni bir gerçeklikle uyum sağlamaya hazır olduğunuzu işaret eden içsel bir dönüm noktasıdır. Ancak düşünmenin pratiğe dönüşmesi gerekir. Pratiğin de alışkanlığa dönüşmesi gerekir. Bu nedenle bu rehberin bir sonraki bölümünde tüm bu bilgileri günlük hayatınıza uygulamanız için net, derin ve stratejik adım adım bir süreç oluşturacağız. Her nefesin, her düşüncenin ve her seçimin yaratmak istediğiniz hayatın bir parçası olmasını sağlayacak bir plan. Bu, kalbi, zihni ve eylemi tek bir harekette birleştirmenin tam zamanı. Eğer buraya kadar dayandıysanız bunun bir tesadüf olmadığını bilmelisiniz. Bu bir ödül. İçinizdeki bir şeyin bir adım daha ileri gitmeye, bilgiyi pratiğe, pratiği de hayata dönüştürmeye hazır olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle size söylediğim her şeyi içselleştirmenize ve somut bir gerçeğe dönüştürmenize yardımcı olacak, basit ama derin bir rehber görevi görecek stratejik bir plan sunmak istiyorum. Hiçbir kesintinin olmayacağı sessiz bir alan ayırın. Omurganız dik bir şekilde oturun, gözlerinizi kapatın ve derin nefesler almaya başlayın. Her nefes alışınızda enerjinin içinize işlediğini hissedin. Her nefes verişinizde geçmişin yüklerinden kurtulun. Vücudunuz hafifleyene kadar bu şekilde kalın. İşte hazırlık aşaması. Sonra dikkatinizi içe çevirin. Kendinize kim olmak istediğinizi ve bu halinizin nasıl düşüneceğini, hissedeceğini ve davranacağını sorun. Yüzeysel cevaplarla yetinmeyin.
Bu yeni benliğinizin enerjisini sanki gerçekmiş gibi hissetmenize izin verin. Deneyim duygusal olarak ne kadar canlı olursa bedeniniz ve zihniniz bu yeni kimliği o kadar hızlı kabullenecektir. Şimdi geliştirmek için yüce bir duygu seçin. Minnettarlık, sevgi, neşe veya güven olabilir. Bu duygunun göğsünüze yayılmasına izin verin ve tüm vücudunuzu saran bir enerji alanı yarattığını hayal edin. Bu hissi olabildiğince uzun süre koruyun. Bu, bilinçaltınıza yeni bir program kaydettiğiniz andır. Uygulamanızı bitirdiğinizde hemen otomatik moda dönmeyin. Geçiş dönemi yaratın, yavaş yürüyün, su için, aklınıza gelen düşünceleri yazın ve günün geri kalanı için niyetler belirleyin. Yazdıklarınız sadece bir yansıma değil, taşımak istediğiniz enerjinin canlı bir hatırlatıcısı olmalıdır. Bu tutum, meditasyondan hemen sonra eski kalıplara geri dönmenizi engelleyecektir. Bu işlemi her gün tekrarlayın. İlk başta zor görünebilir. Ancak tıpkı bir nehrin yavaş yavaş yeni bir yatak açması gibi istikrarınız da yeni enerjik ve zihinsel yollar yaratacaktır. Yavaş yavaş artık koşullara tepki vermediğinizi, titreşiminizle uyumlu deneyimleri çektiğinizi fark edeceksiniz. Bu, geçmişin rehinesi olmaktan çıkıp kendi hayatınızın yazarı olduğunuzun gerçek işaretidir. Ve bu süreci daha da derinlemesine incelemek için hayatınızda bir dönüm noktası olabilecek bir şeyden bahsetmek istiyorum. Alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalıştığınızı, kendinize baştan başlayacağınıza söz verdiğinizi, ancak sonunda aynı eski kalıplara geri döndüğünüzü biliyorum. Bunun nedeni rutininize gerçekten uyan ve sizi adım adım yönlendiren basit ve tutarlı bir yönteme sahip olmamanızdır. Joe Dispenza'nın QRV metodu, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için Günde 5 Dakika adlı e-kitabı tam da bu nedenle yaratıldı. Sizinle aynı zorluklarla karşılaşan ancak artık tekrarlayan bir hayatı kabul etmemeye kararlı olan sıradan insanlar için tasarlanmış doğrudan pratik ve derin bir kitap. Bu materyal teoriyi pratiğe, pratiği de gerçek sonuçlara dönüştürmenize yardımcı olacak. Bağlantı bu videonun sabitlenmiş yorumunda ve bu değişimi bilinçli ve kesin bir şekilde yapmayı seçebileceğiniz yer burası. Bitirmeden önce sizi samimi bir davetle baş başa bırakıyorum. Enerjinizi yükselten ve bilincinizi genişleten içeriklere devam etmek için kanala abone olun. Size netlik veya ilham verdiyse bu videoyu beğenin. Sorularınızı veya kişisel deneyimlerinizi yorumlarda anonim olarak bile olsa paylaşın. Çünkü sesiniz bu kolektif yolculuğun bir parçası. Yeni bir gerçeklik yaratma yolunda birlikteyiz.